Yeni bir videoma hoş geldiniz. Saat 4'e 20 var arkadaşlar. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Videoları montajladıktan sonra kanalımdaki resimleri değiştirdim. Logomu değiştirdim. Banner'ı değiştirdim. Artık Miley'in babasıyla olan resmi falan çıkarttım. Onları hallettim. Miley'in kanalını hallettim. Mileys Welt'i, onun logosunu falan da değiştirdim. Sadece Family Fun Alman kanalımız kaldı ama saat 4 oldu. Artık yoruldum. Sabah saat 9'da oturdum. Hani oturduğun yerden çalışınca yorulurum mu demeyin. Yorulunuyor arkadaşlar. Ya beynim yoruldu böyle resmen. Onu yapıyorsun uymuyor, o resmi yapıyorsun, büyüklüğü, küçüklüğü ve benim kanalımda Gurbetçi Anne'de kanal bilgilerine Türkiye'den olanlar veya Almanya'da olup da Türkçesi güzel olanlar, yani böyle nasıl anlatayım, hani yazı yazmasını, bir şey anlatmasını daha iyi bilenler kanal bilgilerime bir girin. Bakın arkadaşlar, doğru yazmış mıyım, eksik mi yazmışım veya daha nasıl güzel kanal bilgimi yazabilirim? Bana bir dönün, çok memnun olurum. Ben şimdi tabii yarım Türkçemle diyorum her zaman için. Türkçe'de okumadık tabii ki. Bazı kelimelerin anlamını fazla bilemiyoruz. Kendimi anlatmaya, ifade etmeye çalıştım kanal bilgilerimde, kanalıma rastlayanlar için. Hatta orada da yazdım ki kanalımda eski videolar, eski eşimle olan videolar bulunmaktadır. Bu videoları yaşanmış olduğu için o hayatım silme ihtiyacı duymadım falan diye. Yani girin bakalım bakalım beğenecek misiniz arkadaşlar? Şimdi <laughs> eski eşim deyince, Miley'in babası deyince ben cuma günü bir karar aldım. Aslında şimdiye kadar yapmam gereken bir şeydi. Şimdiye kadar durduğum zaten zarar. Ama ben hep böyle bir iyi niyetimden dolayı kimseyi hani ne bileyim rencide etmek istemiyorum, dara sokmak istemiyorum. Ama arkadaşlar yaptığımın yanlış olduğunu anladım. Benim çocuğumun nafaka hakkı var. Nafaka ödemiyor babası. Ben bu konuyu fazla şey yapmamıştım. Ama cuma günü kağıtları internetten baskısını yaptım, çıkarttım ve artık nafaka davasına geçeceğim. Yoksa olmaz öyle. Nasıl? Yani olmaz. Çocuğumun hakkını yemiş gibi oluyorum. Cidden. Tamam, ben paramı kazanıyorum, çocuğuma bakıyorum ama bir yandan da çocuğumun hakkını yemiş gibi oluyorum. Çünkü sonuçta babası ödeyecek. Ödeyemezse de bakacağız çaresine. Neler yapabilirim artık, Unterhaltsvorschuss mu alırım? Hani burada devlet ödüyor, sonra babadan alıyor. O şeylere girdim, yani bu kağıtlara girdim. Yani bayağı da doldurulacak kağıtlar var arkadaşlar. Onları halledeceğim. Ondan sonra da anacığım aradı. Oraya da gitmem lazım. Diyorum ki iftar acaba annemlere mi gitsem, orada mı iftar yapsak diye düşünüyorum. Saç baş deseniz o biçim. Dün gezdim gezdim. Bugün böyle işler kaldı tabii ki. Ya. Ama olsun. Hiç yoktan şu kanalımı değiştirdim ya arkadaşlar. O en mühimi. Bu banner resmi böyle direkt insanın önüne gelince böyle Miley'in babasıyla o biraz uygun değildi artık. Önemli olan o değişti.
Annemlere gitmekten vazgeçtim. İşim anca bitti ve şimdi yemek hazırlığına geçtim. Tavuk şiş yapacağım, böyle unlu sosa yatırıp böyle bulayıp, ne deniyor onun ismini bilmiyorum. Ona sos yapacağım. Sosa bu defa böyle soğan atacağım içine. Böyle kornişon turşu atacağım. Kırmızı soğan lazım. Şöyle küçük kırmızı soğan bu. Mayonez, hardal, yoğurt, sarımsak. Sarımsak tozunu kullanacağım. Tavukları da artık yaparken, tavukları da yaparken evet, iftara doğru kızartacağım. Allah'ım yarabbim. Neler anlatıyorum burada. Şöyle 5 kaşık, 5-6 kaşık hemen yoğurt. Bakın benim öyle göz kararım biliyorsunuz. Göz kararıyla yapıyorum şöyle. Evet. Hı. Neyse şöyle olsun. Mayonez. İçine hardal, senf. Senf bu kadar yeterli içinde. Sarımsak tozunu atalım. Bu da yeterli. Ve soğanımızı olsun küçük bayağı. Bu da az içinde ya. Neyse kaç kere daha çevirelim olur belki. Soğanlara değmiyor ki. Nasıl olacak bu iş? İdare eder. İdare etsin artık. Kameram açık olur olmaz ben unuturum diye tekrar tekrar şöyle bakıyorum. Aha bak burada büyük kalmış. Tamam. Bunları elimde doğrayacağım şöyle. Şimdi bunları şeyin içine, şunun içinde yapsam şu şey aletini aslında ama cıvır cıvır olur. Cıvır şey yapar. Eritir iyice zannedersem. Aslında denemek lazım bir tanesini. Sizce nasıl olur? Denemekte fayda var değil mi? Her şeyi. Deneyeyim mi? Deneyeyim mi? Deneyeyim. Belki olur. Belki de ben yanılıyorum.
Bakalım nasıl yapacak. Deneyelim ya. Aa, arkadaşlar ne güzel oldu. Bunun içinde yapınca. Ah elim. Ay oldu oldu bakın. Ben şaşırdım şimdi. Oldu cidden. Ha. Bunu da atıyoruz böyle içine. Ay bir tane şurada büyük kalmış. Şöyle. Ha, bir tane daha büyük. Neyse bu kadar olur yani. Şu elimde doğradığımı da atayım içine. Biraz da şu turşu suyunu da atalım ve sosumuzu karıştıralım böyle. Sosumuz hazır. Ben zaten bu sosu soğansız yapıyorum ya, böyle hardalla, mayonezle hep yapıyorum. Bu sefer soğan. Buna şey sosu da diyorlar değil mi? Big Mac sosu da diyorlar zannedersem. Böyle içine turşu atıp şu kornişon turşulardan. Sosumuz hazır. Burada böyle. Bitti. Tavuklarımı buraya şişe dizdim böyle. Buzdolabında bekliyor. Saat şu an 6:30. Bir saat sonra kızartmaya başlarım.
Doch, ich muss das eigentlich nur reintun.
Hayır kızım bir dur. Bunun içine 5-6 kaşık un, kırmızı biber, karabiber, sarımsak aslında konuyor. Ben sarımsak tozu koydum. Mileyim.
Na,
Soda atılıyor içine aslında ama benim normal Türk sodası yok. Böyle mineral Wasser.
Was?
Ya.
Das wird doch jetzt voll sprudeln.
Ama sen güzelce şöyle şey yap.
Böyle. Böyle.
<laughs> Evet. Şöyle bir bardak fazla atmayalım, dur. Ölçelim en iyisi. Bu bardak da küçük. Bakalım bu sodayla olur ya. Bu da soda sonuçta. Hadi bakalım. Güzel, hiç şey kalmadan.
Nee.
Anne değil.
Aber jetzt ist das so klumpig.
Tamam da atacağım, yürü koy. Karıştır, hızlı karıştır. Şey olacak. Güzel karıştır, karıştır, karıştır.
I don't understand.
I don't understand.
Das verstehe ich nicht, was wir machen. Ah, nicht.
Heh, tamam yeter. Fazla da sulu olmasın. Şimdi bunları yağda, bunları içine bulayıp yağda böyle kızartacağız. Şöyle koyalım.
Hey, tut man da nicht so crispy oder so rum?
Nein. Crispy falan atmayacağız. Evet, bir yağ kızsın, bekle. Ondan sonra şunun içine çıkartalım. Wrap, böyle protein wraplerim kalmış.
Anne, guck mal.
Mineyim. <laughs> Protein wraplerim kalmış. Bunun içine sarıp yiyeceğiz. Çay yapacağım. Çay, çay. Bugün böyle.
Anne, kann ich schon machen?
Evet, başla hemen.
Anne, das wird aber voll spritzen.
Aralarını aç biraz. Ha, aralarına da gitsin güzel. Çok da açma.
Yaptın mı? Ha.
Ich einfach reinlegen.
Şöyle una bula. Ha öyle güzel bula, at içine at. Hadi yağ yanmadan güzel biraz iyice dön.
Anne, das wird.
Kızım şöyle iyice döndürsene. Bak ne yapıyor? Dur bir dur.
So?
Ha, şöyle üzerine güzel gelsin.
Anne, kannst du reintun? Ich trau mich nicht.
Şöyle. Allah'ım ya Rabbim, ich traue mich nicht diyor.
Ich trau mich wirklich.
Şu buzdolabı açık herhalde, pip pip yapıyor niyeyse gene.
Oha. Gar nichts macht Piep gerade.
Benim kulaklarım mı öyle duyuyor? Şöyle.
Oh, warum macht's nicht so? Ich?
Ya hadi o zaman yap. Güzel yap ama güzel bula. Öyle yarım yamalak yapma.
So?
Ha, tamam.
So?
Bak burasına değmedi.
Anne.
Şöyle getir. Ha. Koy içine. Koy koy koy. Ha.
Wieso spritzt das nicht?
Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Sag mal. So?
Hı hı. Getir koy. Sonra öbür üçünü de atacağım içine.
Ja, was? Oh, girl. Girl. Oh nein, das filmt ja noch.
Ha?
Sag, das filmt ja noch. Was soll ich machen? Umdrehen? Anne, umdrehen?
Bak bakayım olmuş mu?
Weiß ich nicht.
Dene bak. Weiß ich nicht diyor. Sen nasıl aşçı olacaksın böyle? Weiß ich nicht olmaz.
Es sieht so aus, Anne.
Daha kızarmamış, bırak. Kızarsın biraz daha bırak. Ha. Altını biraz daha aç onun. 8'e getir.
Leute, bucht mich, ich mache euer Essen.
Tabii canım. Seni buhun yapsınlar.
Ben sizin yemekleri yaparım.
Ya ya. Yemek yaparken sorar artık.
Anne böyle oldu mu?
Buna ne katılacak? Olmamış daha bak.
Hab ich doch gesagt. Aber du glaubst mir nicht.
Biraz daha dursun. İkinci pasta bana kaldı. Benim kızım sıçrıyor dedi. Bıraktı gitti. Bu ilk olanlar kızardı. Üzerine böyle şey kağıt havlu şey yaptım. Bu havalandırmayla tutturuyorum böyle. Aslında şu Ikea'da varmış bu. Hani şey yapmayan, sıçramayan hani kapaklar var ya, onlardan alacağım. Action'de de vardı ama formunu pek beğenmedim. Bu arada dizide bakıyorum Kızıl Goncalara. Çayımı demledim. Saat 39 geçiyor. 19.39 şu an. Soframızı böyle hazırladık. Bu wrapler de birbirine yapışıyor. Üzerine bir şey koyduğunuz zaman bunların böyle yapışıyor. Bakın inceldi burası. Burada tavuklarımız, hurma, salata ve sosumuz. Bugün böylece. Mile'in yediği kadar var.
Her taraf yağ içinde kaldı. Sildim. Şöyle başlamışken dedim şu dolabın kapaklarını da sileyim. Bu siyah kapakları bu normal pamuklu bezle siliyorum, ıslatıyorum. Lekeler çıkıyor. Ama böyle uzun zaman bekletince yağ lekesi mesela sanki böyle içine işliyor. O zaman çıkmıyor. Bununla da çıkmıyor. Onun için böyle hemen leke olduğu zaman fazla bekletmemeye çalışıyorum. Hemen sileyim diye şöyle bakıyorum nerede lekeler daha görünüyor. Bakın burada da var da. Bunları hemen şöyle sileyim. Başlamışken güzel. Eninde sonunda çıkmayan lekeler oluşacak zannedersem bu mutfakta. Bu siyah kullanması cidden yani hani beyaz diyoruz, beyaz da belli olur diyoruz ama siyahta daha çok <laughs> lekeler belli oluyor. Biraz da böyle yağlı ellerle hani dokunmayacaksınız. Yağlı yağ işliyor gibi bir şey. Hani yağlı böyle cila yapılır ya arkadaşlar. <laughs> Bu da öyle cila şeyi görüyor. Sanki vazifesi görüyor. Başka nerede? Şu alta nereden lekeler gitmiş ben anlamıyorum. Yağ lekeleri gibi bir şey. Ha, tamam. Galiba bugünlük hallettim. Bitirdim. <laughs> Yoruldum, böyle bastıra bastıra siliyorum ya. Şu bezi hemen yıkamaya atalım. Miley bu çilek parkından aldığımız bravo sesini. Bakın açtı, buraya bıraktı gitti. Güzel. Şey böyle çilekli, tatlı, sodalı içecek. Ama böyle şey içilmiyor, böyle birden içilmiyor tatlı olduğu için. Yeni bir günden günaydınlar. Dün ben pert çayımı aldım, koltuğa geçtim. Uyumuşum, uyumuşum. Ve yeni bir gün, pazartesi. Ben paket hazırlıyorum burada. Paketlerim var, gidecek. Bunları burada hemen halledeyim. Pijamalarla falan böyle daha. Şu halime bakın. Şöyle paketler ulaşsın yerine hemen. Bunda setler falan var burada. Onlar daha yeni sipariş vermiştim. Hani sonradan sipariş gelince. Onları bir ulaştırayım. Bugün postaneye götüreceğim. Şöyle bir. Bu hazır. İki. Adresler görünmesin diye <laughs> dikkat ediyorum arkadaşlar. Şöyle benim kalemim nerede? Oh, ha, burada. Buraya hiç adresini yazmamışım daha. Bunları bir halledeyim. Paketler gitsin ve bu videomu bitirip yeni bir videoya geçelim diyorum arkadaşlar. Yarından sonra bayram. Yarından sonra bayram. Ben inanamıyorum. Ne çabuk geçti Allah'ım mübarek. Ne çabuk uçtu ya bu sene. Cidden yani. Bu sene bilmiyorum.
Günler kısa olduğu için miydi acaba diyorum. Olabilir. Neyse. Devam edeyim ben arkadaşlar. Yeni bir videoya başlayacağım. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.